Sosyal medyada bir yoruma denk gelip "Bir insan nasıl bu kadar aptal olabilir?" dediğin oldu mu? Merak etme, bu çok da garip bir durum değil. Bilim insanlarına göre zeka seviyesi herkeste eşit değildir. Bazı beyinler gerçekten daha yavaş düşünüyor, daha az bağlantı kuruyor ve karmaşık şeyleri anlamakta zorlanıyor. Beynin içinde milyarlarca nöron, düşünme biçimimizi belirleyen elektriksel yollar oluşturur. Ancak bu sinir ağları zayıf bağlanmışsa düşünceler yavaşlar, mantık zayıflar, kavrayış kolayca dağılır. Nörogörüntüleme çalışmaları düşük I Q'nun çoğu zaman beyaz madde bütünlüğünün zayıf olmasından kaynaklandığını gösteriyor. Beyaz madde, nöronların yüksek hızda iletişim kurmasını sağlayan bir yalıtım gibidir. Bu yapı yeterince güçlü olmadığında zihin geride kalır. Genlerin de bunda payı var. Beynin enerji kullanımı, bağlantı oluşturma hızı ve karmaşıklığı işleme kapasitesi yüzlerce genetik varyant tarafından belirleniyor. Bu yüzden bir dahaki sefere akıl almaz derecede saçma bir yorum gördüğünde tartışmaya girme. Bazı insanlar biyolojik sınırlarıyla gerçekten daha kısıtlı.